Baba sana iş buldum.
Ne buldun lan?
Yıldız oluyorsun.
Ne yıldızı oğlum?
Rockstar yani. Sende ses yok mu?
Bende. Bende sesin alası var oğlum.
Tamam. Gitar da çalıyorsun.
Herhalde yani altı yaşından beri.
E tamam, yırttık. Önce bir iki yerde çıkacaksın. Sonra plakçılar seni keşfediyor. Ve bir albüm patlatıyorsun. Gelsin paralar, kızlar, evler, arabalar, şan, şöhret.
Poyraz Bey.
Ben Sinan. Poyraz Karayel'in menajeri. Hı hı, evet.
Poyraz Bey'in parası hazır da.
Ee, evet sonra?
E, Poyraz Bey'e parayı eve mi gönderelim diye soracaktım.
Hayır kardeşim, ne evi ya? Ev para dolu, yer kalmadı artık ya.
Peki ne yapalım?
Bir depo tuttum. Oraya yollayın.
Peki efendim.
Bu mu lan?
Önce bir yerden başlaman lazım baba.
Neyse tamam, arayalım bir bakalım.
Tamam. Ama bak yüzde yirmisini alırım.
On.
Yirmi.
On.
On beş.
Anlaştık. Hmm.